Analog elektroniğin Lego parçası. İsmi operasyonel yükselteç. Çünkü ilk olarak analog bilgisayarlarda toplama, çıkarma, türev gibi matematiksel operasyonları yapmak için icat edilmişti. Bir opamp'ın yaptığı temel iş inanılmaz derecede basittir. İki girişi, yani ters çeviren ve ters çevirmeyen arasındaki voltaj farkını alır ve bunu yüz binlerce, hatta milyonlarca kat yükseltir. Milyonlarca kat kazanç pratikte kullanışsız görünür. En ufak bir sinyal bile çıkış anında maksimuma sürülür. İşte bu noktada elektroniğin en güçlü konsepti devreye girmiş olur. Negatif geri besleme, çıkışın bir kısmını ters çeviren girişe geri besleriz. Bunu yaptığımızda opamp o iki giriş arasındaki farkı sıfır yapmak için çabalar. Bu sihirli durum o sonsuz kazancı evcilleştirir ve kazancı artık sadece dışarıdan bağladığımız iki direncin oranı belirler. Bu sayede zayıf bir mikrofon sinyalini yükseltmekten aktif bir filtre yapmaya kadar her şeyi hassasiyetle kontrol edebiliriz.